Bugün benim başım dönüyor. Baş dönmesine gelen hastalarımı hatırladıkça bunun ne kadar sevimsiz bir duygu olduğunu anlıyorum. İlk ifadem başım dönüyor. Aslında dönüyor mu? Hayır, dönmüyor. Ne demek? Şu an beynimin içi boş gibi, sersem gibi hissediyorum. Böyle bir hafif yalpalama hissi gibi. Aynı zamanda sadece bu his değil, bir de baş ağrım var birlikte. Neden böyle oldu? Ben bunun nedenini gayet iyi biliyorum. Dün akşam ben eve gittiğimde biraz yorgundum ve çok çalışmıştım. Erken yattım, salonda, kanepede yattım. Şöyle bir 2-3 saat uyuduktan sonra, bu arada çok yoğun bir çalışma programım var. Dedim ki ben artık uyuyamam. Hani saat 12'den sonra güzel bir oturayım, çalışmalarımı yapayım ve çok güzel kaliteli çalıştım. 2-3 saat, 4 saat kadar çalıştım. Çalıştıktan sonra tekrar uyudum 2-3 saat kadar ve sabah şimdi işe gelmiş durumdayım. Ve kendimi sersem gibi hissediyorum. Neden böyle oluyor? Çünkü benim biyoritmim belli bir düzene alışmış. Ben her gün 10'da yatan, yani her gün olmasa bile 365 günün birkaç günü dışında 10'da yatan, 6'da kalkan bir insan. Bu hafta sonu, tatil, her zaman böyle. Şimdi benim vücudum buna alışmışsa, ki çoğu insan böyle, vücudu belli bir programa alışmak zorunda ve alışır. Ben bunu bozduğumda dün akşamki gibi ertesi gün benim verimim bir şekilde bu bulgularla düşüyor. Şimdi ben başım dönüyor diye size ilk ifade ettim. Ben bir doktorum, tabii detayını biliyorum. Baş dönmesi değil, dizziness dediğimiz bir benzer sersemlik hali. Ama hastalarımız böyle değil. Doktora gittiğinde ben bir doktor olmayıp hasta olsam bu şikayetle başım dönüyor diye gideceğim. Karşıdaki doktor beni başı dönüyor, acaba araştıralım, tahliller yapalım diye detaylı inceleyecek. Benim bir gün önceki ne kadar programsız yaşamımdan bahsetmeyeceğim doktora. Ondan sonra belki tetkiklere başlayacak, MR istemeye kadar giden tetkik yumağına gireceğim. Ve olay büyüyecek de büyüyecek, büyüyecek de büyüyecek. Basit bir olay hastalık gibi algılanarak hem bana hem doktora bir çözüme kavuşmaya gidecek ama bu sorunu sadece büyüten gereksizlikten başka bir şey olmayacak. Şimdi burada ben ve herkes düzenli programlı yaşamaya meyleden insanlarız. Yani biz düzenli programlı yaşamalıyız. Böyle bölük pörçük, az uyku, Derin olmayan işte kahve ve alkol alındığı gibi durumlardaki derinleşemeyen uykularda ertesi gün mutlaka bu tarz benzeri sorunları yaşayacağız. Bu kaçınılmaz. Şimdi ne yapmalıyız? Özellikle önümüzdeki bir yaz tatili var. İnsanlar hani kışın belki daha düzenli oluyor ama yazın biraz daha lalettayn olabiliyor. Bu tatil yani gece 1'e 2'ye kadar biraz eğlenelim, şey yapalım, fark etme programı olmak için. Hayır. Yazın da 365 gün insan mutlaka düzenli, o biyoritmine uygun 10-6'ya alışmışsanız 10-6 arası uyumanız sizin için ertesi gün en kaliteli yaşam olacak. Bugün benim başım dönüyor, kabaca dönüyor diyorum. Aslında sersem gibi başım ve de ağrıyor. Ben bunu bir daha yapmayacağım. Hemen programa döneceğim. Sizlerden de tavsiyem, sizlere de tavsiyem bu işi büyütüp sorun haline getirmek yerine önce uyku düzeninize bakın. Tatil olsa dahi.